A'dan Z'ye Spor'dan herkese merhabalar. Ben Batuhan Topbaş, sizlere Türkiye'deki ve dünyadaki spor gündemini aktarıyorum. Pazartesi ve Perşembe günleri yapıyoruz bu programı. İlk olarak Süper Lig'den başlayalım, Türkiye'den başlayalım. Süper Lig'deki duruma bir göz atalım, puan durumuna, haftanın maçlarına. Daha sonrasında Süper Lig'de çok ehim bir olay oldu. Onun üzerine eğileceğiz biraz. İlk olarak puan durumu. Beşiktaş 60 puanla zirvede. Beşiktaş'ı takipte Galatasaray var 58 puanla. Yine Fenerbahçe 3. sırada Galatasaray'la aynı puanda. Onlar da 58 puanda. Trabzonspor 4. sırada 51 puanla ve Alanyaspor 46 puanla 5. sırada. Hatayspor'u ilk 5'in dışına itmeyi başardı Alanyaspor. Fenerbahçe'nin maç eksiği vardı. Geçtiğimiz programda söylemiştik. Deplasmanda Konyaspor'la karşılaştı Fenerbahçe ve 3-0'lık bir galibiyetle İstanbul'a döndüler. Onlar da zirve yarışında biz de varız dediler. Haftanın maçlarına bakalım. Galatasaray Kayserispor deplasmanına çıkacak. Haftanın mücadelesi Başakşehir evinde Beşiktaş'ı konuk edecek. Fenerbahçe yine evinde Gençler Birliği ile karşılaşacak. Trabzonspor ise Erzurumspor deplasmanına gidecek. Son olarak Alanyaspor'la da Antalyaspor karşılaşacak. Antalya derbisi, Akdeniz derbisi. Zevkli bir mücadele bizi bekliyor Alanyaspor Antalyaspor mücadelesinde. Diyelim ve Süper Lig'de hafta içi gerçekleşen o olaya gidelim. Bir kaos yaşanıyor şu anda Galatasaray'da. Nasıl bir kaos? Bir oyuncu üzerinden başlayan ve eski defterlerin açılmasına kadar varan bir hesap. Galatasaray'ın 10 numaralı formasını giyen Younes Belhanda, 4 yıllık futbolcusu Belhanda bir açıklamada bulundu maç sonrası. Üstünkörü söyleyelim açıklamasını. Yöneticiler Instagram ve Twitter'da vakit harcayacaklarına saha zeminiyle ilgilensinler dedi. Haklı bir yakarış mı? Haklı bir yakarış. Galatasaray'ın saha zemini berbat durumda. Patates tarlası gibi ne oyuncular oynayabiliyor, istedikleri oyunu alabiliyor, ne de taraftar, yönetim, teknik heyet, istenilen puanlar, galibiyetler gelmiyor zeminden dolayı. Belhanda da bu rahatsızlığını dile getirdi. Sonrasında yöneticilerin ve bazı taraftarların tepkilerinden sonra Belhanda yanlış anlaşıldığını, öyle bir ifadede bulunmak istemediğini söyledi. Yani direkt yöneticileri suçlamak istemediğini dile getirdi. Fakat yönetim bunu unutmadı ve Belhanda'nın sözleşmesi tek taraflı feshedildi. Şimdi buradaki üçgene gidelim. Burada bir yönetim, teknik heyet ve taraftar üçgeni var. Ben teknik heyetin, Fatih Terim'in Belhanda'nın sözleşmesinin feshedilmesinden memnun olduğunu düşünmüyorum. Yönetimle aynı fikirde olduğunu da düşünmüyorum. Evet, Belhanda'nın geçmişte de bazı hatalar oldu. Geçmişte de bu oyuncunun gönderilmesi gündeme geldi. Fakat böyle bir açıklamadan sonra direkt sözleşmesinin feshedilmesi çok akıllara soru işareti getirtiyor. Çünkü aynı serzenişte Fatih Terim de bulundu. Fatih Terim de saha zemininden şikayetçi oldu. Şimdi yönetim Fatih Terim'i yollayamayacağı için yani o biraz zor Fatih Terim'i açıkçası yollamak, kovmak.
Hıncını Belhanda'dan çıkardı gibi bir şey oldu. Taraftar bir kesim haklı buluyor, bir kesim kızgın. Şimdi haklı bulan kesim de Belhanda'nın oyunundan dolayı haklı buluyor. Böyle bir açıklamadan sonra oyuncunun yollanması hiç bence etik bir anlayış değil. Taraftarın, serzenişte bulunan taraftarınsa kızdığı, sinirlendiği nokta şu. Bu oyuncuyla biz sorun yaşadık. Belhanda ile taraftar arasında sorun yaşandı. Bu oyuncu bize küfür etti. Etti mi? Etti. Şampiyonlar Ligi maçında, Real Madrid maçında Belhanda oyundan çıkarken direkt taraftara yönelik küfür etti. Ve taraftar çok sinirlendi bu duruma. Birkaç maç kadro dışı bırakıldı Belhanda. Daha sonrasında affedildi. Tekrar kadroya döndü. Verimli de oldu. Tekrar böyle bir davranış yapılabilirdi yönetim tarafından. Bir süre kadro dışı bırakılıp daha sonrasında tekrar kadroya kazandırılabilirdi. Galatasaray'ın zirve yarışında olduğunu hatırlatalım. Orta saha rotasyonunun kısır olduğunu da hatırlatalım. Rakiplerine göre, Fenerbahçe'ye göre, Beşiktaş'a göre daha dar bir orta saha varyasyonu var Galatasaray'ın. Ve böyle bir ortamda kadrosu darken elindeki en iyi oynayan demeyelim de orta sahadaki tekniği yüksek, oyun seviyesi yüksek. Sonuçta profesyonel Belhanda 4 yıldır oynuyor, 2 şampiyonluk görmüş bir oyuncu. Böyle bir oyuncuyu sırf zemine laf etti diye, yönetime suç attı diye bir anda sözleşmesini feshetmek egodan başka bir şey değildir. Ben direkt yönetimi suçluyorum burada. Yönetimin daha önceden de transferlerde de yaptığı hatalar gibi yönetimsel bir hatadır. Direkt faturası yönetime yazılmalı. Galatasaray şimdi olmasa bile ileriki haftalarda orta sahada varyasyon arayacaktır. Yanlış bir karar diyelim. Şampiyonlar Ligi'ne geçelim. Şampiyonlar Ligi'nde salı ve çarşamba günleri ikişer maç oynandı. İlk çeyrek finalistler belli oldu. Önce çeyrek finalistleri sayalım. Daha sonrasında maçlara biraz değineceğiz. İlk olarak Dortmund Sevilla'yı eleyerek çeyrek finale yükseldi. Paris Saint-Germain 4-1'in avantajıyla Barcelona ile karşılaştı evinde. Onlar da çeyrek finale yükseldi. Liverpool ilk maç 2-0 mağlup etmişti Leipzig'i deplasmanda. Evinde de yine aynı skorla mağlup etti. 2-0'la Leipzig'i geçti. Onlar da bir üst tura yükseldi. Çeyrek finale yükseldi ve Juventus evinde Porto'yu 3-2 mağlup etmesine rağmen Porto deplasman golüyle çeyrek finale yükseldi. Şimdi maçlara gidelim. İlk olarak ben Dortmund Sevilla maçına gitmek istiyorum. Erling Haaland'ın yıldızlaştığı bir maçtı ama Haaland canını zor kurtardı. Şu anda görselde gördüğünüz gibi Sevillalı oyuncuların öfkesine maruz kaldı. Hemen kısa bir özet geçelim. Dediğimiz gibi ilk maçın avantajı vardı Dortmund'da, deplasmanda 3-2 mağlup etmişlerdi Sevilla'yı. Evinde de bu avantajla başladılar maça. İlk golü de buldular. 1-0 öne geçtiler. Maçın hakemi Cüneyt Çakır'dı bu arada. Onu da dipnot verelim. Dortmund Sevilla maçın hakemi Cüneyt Çakır'dı. Dortmund ikinci golü buldu fakat gol iptal edildi ve bir önceki pozisyonun penaltı olduğu kararı verildi. Haaland ilk penaltıyı kaçırdı.
Fakat Sevilla kalecisi Bono'nun ayakları kale çizgisinde olmadığı için penaltının tekrarına karar verdi Cüneyt Çakır. Tekrarlanan penaltıda Haaland golü attı. Fakat niye böyle bir görsel çıktı derseniz, Haaland golü attıktan sonra Sevilla kalecisi Bono'nun üzerine koşarak bir sevinç gösterdi. Sevillalı oyuncular buna çok sinirlendi ve Haaland gol sevincini yaşarken peşinden takım arkadaşları değil Sevillalı oyuncular koştu. O Ocampos, hele işte şu an gördüğünüz gibi sakinleştirmeye çalışıyor Marco Reus. Ocampos yakalasa bayağı bir hırpalayacak gibiydi Haaland'ı. Sonuç olarak Dortmund Sevilla'yı eledi. Sevilla 2 gol buldu. 90+5'te gol buldular. Bir gol daha bulsa maç uzayacaktı. Çok harika, enfes, zevkli bir mücadeleydi. Böyle eşleşmeleri çok seviyoruz diyelim. Juventus Porto mücadelesine geçmek istiyorum şimdi. Juventus dediğimiz gibi ilk maç 2-1 kaybetmişti. Porto'da deplasmanda evinde böyle bir dezavantajla başladılar mücadeleye. 1-0 geriye düştüler. Fakat sonrasında genç yıldız Chiesa 2 gol buldu. Aynı skora geldiği için maç 2-1 olduğu için Juventus 2-1 öne geçtiği için maç uzadı. Uzatmalarda Ronaldo'yu görüyorsunuz üzgün. Uzatmalarda Porto öyle bir gol buldu ki frikikten Ronaldo'nun bariz hatasıyla bir gol buldular. Ronaldo zıplamadı. Zıplamadığı gibi bacaklarını açık bıraktı ve top tam bacaklarının arasından geçip yerden hızlı bir şekilde kaleye yönelince Szczesny topu kontrol edemedi ve Porto bir gol buldu. Maçı 2-2'ye getirdi. Juventus 3. golü buldu fakat yetmedi ve kupaya veda etti. Ronaldo elendi. Juventus elendi. En garibi ise 2004-2005 sezonundan beri ilk defa Ronaldo'suz ve Messi'siz bir çeyrek final izleyeceğiz. Bu da bizim için garip bir Şampiyonlar Ligi olacak. Farklı farklı performanslar göreceğiz. Çünkü Barcelona'da elendi. Barcelona'nın deplasmandaki tek sayısını, şeref golünü diyelim, yine Messi buldu. Fakat yetmedi. 4-1 dediğimiz gibi çok kolay çevrilebilecek bir skor değil. Barcelona eski Barcelona değil. Paris Saint-Germain de artık tecrübeli bir Paris Saint-Germain. Geçtiğimiz yıl final oynadılar. Barcelona'ya tur şansı tanımadı Paris Saint-Germain ve Messi'li Barcelona'da bu şekilde elendi Şampiyonlar Ligi'nden. Efsaneleri izleyemeyeceğiz bu sene Şampiyonlar Ligi'nde. En önemlisi finalde İstanbul'da göremeyeceğiz bu iki ismi. Diyelim Serie A'ya gidelim. Serie A'da hızlıca hemen puan durumunu ve haftanın maçlarını aktaralım. Inter 62 puanda hata yapmadı. Takipçisi Milan 56 puanda. Inter bu arada hata yapmadı diyoruz. Inter eksik maçını tamamladı. Atalanta'yı mağlup ettiler onlar da. Milan 56 puanda, Juventus 52, Roma 50, Atalanta 49 puanda. Haftanın maçlarını da aktaralım. Inter Atalanta'yı dediğimiz gibi 1-0 mağlup etti. Bu hafta oynanacak maçlar: Milan evinde Napoli'yi konuk edecek. Cagliari Juventus'la karşılaşacak. Parma Roma mücadelesi var. Son olarak Inter Torino deplasmanına çıkacak. Lider Inter.
Serie A'da durum bu şekilde. Güncel durum. La Liga'ya geçmek istiyorum. La Liga'da da Atletico Madrid o meşhur bir maç eksiğini tamamladı. Hata yapmadılar, kazandılar. 62 puanla Atletico Madrid zirvede. Barcelona takip ediyor onları 56 puanla. Real Madrid 54, Sevilla 48 ve Sociedad da 45 puanda. Evet, şu anda tabloyu siz de görüyorsunuz. Atletico Madrid'in bariz bir avantajı olduğu kesin. Fakat dediğimiz gibi uzun bir maraton. Barcelona'nın ben açıkçası hala tehdit edeceğini düşünmüyorum. Atletico Madrid'i yine Real Madrid'den bir şeyler bekliyorum. Ama çok büyük bir sürpriz olmazsa bu sezon şampiyon La Liga'da Atletico Madrid gibi duruyor. Onlar da eksik maçlarını da hemen aktaralım. Atletik Bilbao'yu kendi evinde 2-1 mağlup etti Atletico Madrid. Haftanın maçları: ikinci sırada bulunan Barcelona evinde Huesca'yı konuk edecek. Real Madrid evinde Elche ile karşılaşacak ve dediğimiz gibi bir derbi var La Liga'da bu hafta. Sevilla evinde Real Betis ile karşılaşacak. Sevilla derbisi, Endülüs derbisi. Ve Bundesliga. Bundesliga'da lider Bayern Münih, takipçisi onu tehdit eden bir de Leipzig var. İlk olarak puan durumu. Bayern Münih 55 puanda, Leipzig 53, Wolfsburg 45, Frankfurt 43 ve son olarak Leverkusen o tabloda 40 puanda. Dortmund, işte o Şampiyonlar Ligi'ndeki dolu dizgin Dortmund şurada ilk 5'e giremiyor. Yani bu Avrupa takımlarında çok aslında son yıllarda gelenek haline geldi. Liglerinde farklı, Avrupa kupalarında farklı bir performans gösteriyorlar. Ayrı motive oluyorlar. Geçen yıl kendi liginde Şampiyonlar Ligi potasına bile giremeyen Lyon yarı final oynamıştı, hatırlarsınız. Bir yandan zevkli, bir yandan üzücü. Ne diyelim yani, Dortmund ilk 5'te bile yok, görüyorsunuz. Haftanın maçlarını da aktaralım. Lider Bayern Münih Werder Bremen deplasmanına çıkacak. İkinci sırada bulunan Leipzig evinde Frankfurt'u konuk edecek. Zor bir mücadele. Son olarak Wolfsburg Schalke ile karşılaşacak. Diyelim Premier Lig'e de gidelim son olarak futboldan çıkmadan önce. Premier Lig'de dediğimiz gibi 5 hafta maç oynanmasa Manchester City hala lider. 68 puanla zirvede çünkü Manchester'ın mavi yakası. Onların en yakın takipçisi United 54 puanla, Leicester City geliyor hemen bir puan farklı arkasında 53 puanda. Chelsea 50, Everton 46 puanda. West Ham'ı da almışız. Evet, West Ham 5. sırada, düzeltelim. West Ham 48, Everton 46 puanda. West Ham ve Everton'ın maç eksiği olduğunu hatırlatalım. Birer maç eksikleri var. United'ın da var ama nafile yani, kazansalar dediğimiz gibi 14 puanlık bir fark olduğu için City ile aralarında o fark zor kapanır.
Haftanın mücadelesini aktaralım. Chelsea-Everton maçı vardı. Dördüncülük için aslında bir mücadeleydi. Chelsea çünkü 49 puandaydı. Everton da 46 puandaydı. Everton kazanıp puanları eşitlemek istiyordu. Fakat Chelsea buna izin vermedi. Chelsea Everton'ı evinde Stamford Bridge'de 2-0 mağlup etti. Lider Manchester City Southampton'ı 5-2 mağlup etti. 18 gol atamamışlar. İlginç bir diyalog oldu bu arada. Onu da aktaralım. Guardiola basın toplantısındayken basın mensupları United'ın, işte Tottenham'ın, Liverpool'un Southampton'a 9'ar gol attığını söyledi. United'ın özellikle 9 gol attığını. Siz de 9 gol atacak mısınız dedi. Guardiola dedi ki yok biz dedi 18 gol atacağız dedi. Bu ne biçim soru dedi. Biraz basın mensubunu azarladı orada İspanyol teknik adam. Dediğini yapmamış. 5 tane atmış bırakmış. Acımıştır büyük ihtimalle. Atsa atardı çünkü City. Haftanın diğer maçı oynanmamış maçlara gidelim. United West Ham'la karşılaşacak. Wolverhampton Liverpool mücadelesi var. Zevkli bir mücadele olacağını söylemiştik. Hala aynı fikirdeyim. Son olarak lider Manchester City Fulham deplasmanına gidiyor. Fulham ters takım ama City'ye de nasıl bir terslik yapabilirsin ki adamlara yani. Bir United çelme takabildi. Onlar da biraz şans diyorum ben. Maçın başında buldukları penaltı çok işine yaradı United'ın. City daha da açık oynadı geriye düştükten sonra. Her neyse, Premier Lig'den çıkalım. NBA'ye gidelim. NBA'de ilk olarak gecenin sonuçları. Çok maç oynanmadı NBA'de. 2 maç oynandı. Memphis 127, Washington Wizards 112. Memphis'te Jonas Valanciunas 29 sayı 20 reboundla mücadele etti. Ona Ja Morant 21 sayı ve 10 asistle destek verdi. Memphis'te Washington'da artık mağlubiyet sayısını arttırmaya başladı. Onlar için de zor günler geliyor. Çanlar çalıyor. Son olarak yine Memphis'te Desmond Bane 20 sayı 4 reboundla mücadele etti. Yani 3 oyuncunun çift taneleri hatta 20'li sayılara ulaşması Memphis'i epey bir rahatlatmış olacak. Bir diğer mücadele, gecenin bir diğer mücadelesi Dallas Mavericks 115, San Antonio Spurs 104. Dallas'ta San Antonio'yu mağlup etti. Sürpriz bir galibiyet diyebiliriz. San Antonio'yu ben açıkçası Dallas'a karşı daha favori görüyordum. Fakat Dallas'ta Kristaps Porzingis ve Luka Doncic gerçeği var. Porzingis 28 sayı 14 reboundla mücadele etti. Double double yaptı. Luka Doncic ise triple double yaptı. 22 sayı 12 rebound ve 12 asistle mücadele etti. Doncic'in artık kariyeri yükselişe geçti. Durdurabilene aşk olsun. Doncic ile ilgili en üzüldüğümüz nokta ilk Real Madrid'e gitmeden önce Doncic Galatasaray'a öneriliyor. Bunu belki duymuşsunuzdur daha önce. Fenerbahçe'nin o dönem Bogdan Bogdanovic gibi yıldız isimlerle Euroleague şampiyonluğunu kovaladığı dönemde Anadolu Efes'te de hatırlarsınız o zaman bir Cedi Osman gerçeği vardı. Galatasaray'a da Luka Doncic ismi öneriliyor. Çok genç o zaman Luka Doncic fakat Galatasaray'ın yanlış hatırlamıyorsam finansal nedenlerden dolayı çok büyük bir para değil ama Doncic'in o kadar etmeyeceğini düşünüyor yöneticiler. Aynı zamanda performansını da beğenmiyorlar ve Luka Doncic Galatasaray'a gelmiyor.
Yani kafalarını taşlara vuruyorlardır artık, ne diyeyim. Adam tek başına Dallas'ı playoff'a soktu. Az daha şampiyon da yapabilir yani. Biraz daha destek alsa oyunculardan. Geleceği de parlak. Daha çok genç bir oyuncu Luka Doncic. Puan durumlarına geçelim NBA'de. Doğu Konferansı'na gidelim. Doğu Konferansı'nda Philadelphia 76ers zirvede, Brooklyn Nets, Milwaukee Bucks, Boston Celtics, New York Knicks, Miami Heat ve son olarak Charlotte Hornets geliyor. Charlotte'ın arkasından da bir de Toronto demiş. Ben de gireyim playoff'a. Onlar da 8. sıradan playoff potasına giriyorlar. 9 ve 10. sıradaki takımlar da playoff potasına giriyor sayın seyirciler. Onu da aktaralım. Pandemiden dolayı böyle bir yeniliğe gitti NBA yönetimi. Fakat biz ilk 8'i alıyoruz. Çünkü adet gelenek budur yani. İlk 8 girer playoff'a. Biraz 9-10 hadi siz de girin. Finansal olarak zorlanmışsınızdır, pandemi falan filan diyerek bir de biraz daha mücadeleyi arttırmak için yapılmış, alınmış bir karar. Doğu Konferansı'nın normal şartlarda playoff potası bu şekilde. İlk 8'i bu şekilde. Raptors giriyor son olarak 8. sıradan Doğu Konferansı'na playoff'a. Batı Konferansı'na gidelim. Batı Konferansı'nda puan durumu biraz şaşırtıcı çünkü ben Phoenix'in bu kadar yükselebileceğini düşünmüyordum. Lider değiller fakat ikinciler. Utah Jazz lider Batı Konferansı'nda. Phoenix Suns takip ediyor. Arkasından Los Angeles'ın iki ekibi Los Angeles Lakers ve Los Angeles Clippers geliyor. Onları Portland Trail Blazers, Denver Nuggets, San Antonio Spurs ve son olarak Doncic'li Dallas Mavericks takip ediyor. Golden State Warriors 10. sırada. Giriyorlar playoff'a onlar da. Fakat dediğimiz gibi Batı Konferansı'nın ilk 8'i bu şekilde. İlk 8 takım bu şekilde. Normal sezonun ikinci yarısı başladı artık All-Star arasından sonra. NBA'de de yavaş yavaş artık sona geliyoruz. İkinci yarıda başladı. Dün oynanan iki maçla beraber. Diyelim ve Formula 1'e uzanalım. Formula 1'de son araç lansmanı da gerçekleşti. Ferrari SF21'i tanıttı. SF21 nasıl bir araç? Aslında çok fazla güncelleme yapmamış Ferrari. En azından görünen kısımda, yani aracın ön kısmında ve kanat bölümünde çok fazla güncellemeye gitmemiş Ferrari takımı. Daha çok aracın arka kısmına odaklanmışlar gördüğünüz gibi. Bu 2018'den beri mi, 2019'dan beri yanlış hatırlamıyorsam ön burun kalın kullanıyor yani. Aracın ön burnunu kalın bir burun yapısıyla ortaya çıkıyorlar. Hava akımını arkaya aktarmada daha fazla rahatlık sağlayacağını düşünüyor Ferrari takımı tifosiler. Aracın yere basma gücünü arttırdıkları söyleniyor. Geçtiğimiz seneye göre daha az oldu. Açık. Görünüşünden de belli. Zaten Shell'in kullandığı yakıttan bile 0.1 saniye hızlandığı söyleniyor Ferrari'nin. Yeni bir motor, güncel bir motorla yarışacaklar. Şundan emin olabiliriz ki geçen yıl o eleştirilere maruz kalan Ferrari bu yıl daha hızlı. En azından bu bizim yüzümüzü biraz daha güldürüyor. Asıl soru işareti geçen yıl o yavaş Ferrari ile podyum gören Leclerc bu Ferrari ile ne yapar? Hep beraber göreceğiz.
Şampiyonluk adayı değiller zaten, kendileri de söylüyorlar. Fakat bir heyecan katacakları aşikar. Bu arada değiliz diyorlar da Formula 1'de ne zaman ne olacağı belli olmuyor. Yani bir kaza oluyor, takımda bir şeyler oluyor, pilotlar arası bir çekişme oluyor. Bir bakmışsınız şampiyon oluyorlar. Yani hiç beklenmedik bir takım şampiyon olabiliyor. Fakat yine büyük ihtimalle Mercedes götürür gibi geliyor bana da bu yıl. 28 Mart'ta Formula 1 heyecanı başlıyor. Hep beraber göreceğiz. Az bir süre kaldı. Araç lansmanları yapıldı. Artık laf atmalar bile başladı yavaş yavaş. Takımlar arası, pilotlar arası göndermeler de başladı. Çok heyecanlandıran takımlar var beni. Kendi adıma konuşayım. Yani bir Haas takımı diyorsunuz. Evet, küçük bir takım. Hızlı bir takım değil. Fakat onlar bile bir pilot kadrosunda değişikliğe giderek iki genç pilota şans vererek bizi heyecanlandırabiliyorlar. Williams takımı geçen yıl bildiğiniz üzere satıldı. Williams ailesinden satıldı Williams takımı. İsim değiştirmediler fakat onlar da değişikliğe gitti. Direkt zaten Blair Williams takım patronunu yolladı Williams'ın yeni sahipleri. Bu yıl onlardan da bir farklılık görebiliriz. Hızlandı, araçları uçuyor demiyorum. Fakat mücadeleleri bizi tebessüm ettirecektir diyelim. Başka takımlara baktığımız zaman Red Bull'da farklı bir pilot kadrosu var artık. Verstappen o kadar emin olmasın kendinden. Sergio Perez gibi bir yıldız geldi oraya. Şampiyon değil ama yarış kazanmışlığı olan, tecrübesi olan bir pilot. McLaren, Alpine bu takımlar araçlarıyla zaten geçen yıl bizi heyecanlandırmışlardı. Şimdi pilot kadroları da çok değişti. Özellikle McLaren, Norris, Ricciardo ikilisi bizi çok güldürecek gibime geliyor. Hiç beklenmedik bir takım var yani ilk defa pistte göreceğimiz. Geçen yıl gördük ama bu yıl artık isimleri değişti, pilot kadrosu değişti. Aston Martin, onlar eminim ki Formula 1 taraftarları tarafından en çok merak edilen takımdır. Aston Martin, İngiliz yeşili. Ve son olarak tabii ki son şampiyon Mercedes, Bottas, Hamilton ikilisi bu senede artık hem takımlarda hem pilotlarda şampiyonluğa ulaşabilecekler mi? Hep beraber göreceğiz. 28 Mart'ta büyük heyecan başlıyor. Seyircisi olacağız biz de. Umarım İstanbul'da da bir yarış izleriz geçen yıl olduğu gibi diyelim. A'dan Z'ye sporu bugünlük kapatalım. Önümüzdeki hafta tekrar pazartesi günü görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.